Adana'da kontrolden çıkan yolcu otobüsünün şarampole devrilmesi sonucu meydana gelen trafik kazasında 4'ü ağır 23 kişi yaralandı. Kaza Kadirli-Adana Karayolu Hacıbeyli Mahallesi güzergahında meydana geldi. Şehirler arası yolcu otobüsü Ceyhan yönünde seyir halindeyken sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yoldan çıkarak şarampole yuvarlandı. Kazanın ardından şoför ve muavinle birlikte otobüste bulunan 23 kişi Kozan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Sürücü ve 3 yolcunun durumunun ağır olduğu öğrenilirken 19 yolcunun tedbir amaçlı hastanede kontrolleri sürüyor. Kaza sonrası Kozan İlçe Jandarma Komutanı Nuh Anacık ve trafik ekipleri kaza bölgesinde geniş çaplı soruşturmayı sürdürüyor.